Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Terra Luna Classic Coin'in güncel teknik analizi ile karşınızdayız dostlarım. E, son durum ne? Bitcoin'in yükselişiyle birlikte Luna Classic'te de arkadaşlar bir yükseliş geldi. E, üç sıfır on sekiz bin altı yüz doksan beş desteğinden tepki alınmış gibi görünüyor şu an için arkadaşlar ve güncel fiyat üç sıfır yirmi bin sekiz yüz otuz dört. Bu yükseliş devam edecek mi? Eder ise de e, hangi direnç bölgelerini kırması gerekiyor? Bunlara değineceğiz. Bu yükselişin devam edebilmesi için dostlarım öncelikle üç sıfır yirmi iki bin yüz sekiz seviyesinde bulunan direnç bölgesini kırıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Gerçekleşecek bu kapanış doğrultusunda bir yükseliş görme ihtimalimiz var. Hangi seviyeye kadar? üç sıfır yirmi yedi bin beş yüz yetmiş üç seviyesine kadar arkadaşlar. Ancak bu durum gerçekleşmezse ki, e, şu gelen tepki yükselişinde, e, oluşumu gayet normal aslında arkadaşlar. Çünkü şöyle bir düşüşün ardından, e, birkaç mum da olsa yükseliş gelmesi gayet normal, e, karşılanabilecek bir durum arkadaşlar. Yani olması gereken şeyler oluyor aslında diyebiliriz. E, yükselişte hedefler, ilk hedef, e, şöyle söyleyeyim yirmi iki bin yüz sekiz seviyesi, kırması durumunda ise yirmi yedi bin beş yüz yetmiş üç seviyesi arkadaşlar. Bu iki seviye görülebilir ancak bu iki seviyenin de görülebilmesi için yirmi iki bin sekiz yüzün denenmesi, yirmi iki bin yüz sekizin denenmesi, ardından üzerinde bir kırılımla kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu durum gerçekleşmediği takdirde yükseliş senaryosunu, e, doğrudan on sekiz bin altı yüz doksan beş desteğine bağlıyoruz tekrar arkadaşlar. Deneme altında kapanış gerçekleştirmesiyle birlikte, e, diğer destek bölgemiz olan on altı bin seviyesini takipte kalacağız. Burası bizim günlük bazda alt Bollinger bandımız da desteklense de alt Bollinger bandımız arkadaşlar birazcık, e, zayıf duruyor burada. Yani yön aşağıya, e, muhtemel olarak geri çekilmenin boyutu üç sıfır on iki bin sekiz yüz kırk sekiz seviyesine kadar olacaktır. Kırması durumunda ise dostlarım, e, tehlike çanları çalmaya devam eder ve önemli desteklerden bir tanesi olan dört sıfır dokuz bin yedi yüz altmış iki seviyesine kadar geri çekilme görürüz. Ancak kesinlikle bu tarz tepki yükselişlerine aldırış etmeyin, aldanmayın arkadaşlar. E, full nakit ile pozisyona giriş yapmayın, en azından kademeli alım yapmaya uygun pozisyondadır. Bunu zaten bir videomuzda belirtmiştik. Ancak full nakitle girmek için uygun pozisyonda, uygun seviyede değildir arkadaşlar. Çünkü geri çekilmeler kısa vadede hala mümkündür. Onun dışında klasik için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlarım.